Merhaba, slaytların gücünü kullanarak karmaşık konuların derinliklerine indiğimiz analizimize hoş geldiniz. Şimdi Avrupa'daki çiftçi protestolarıyla diyelim ki Türkiye'ye verilecek bir kalkınma kredisinin ne alakası olabilir, değil mi? İlk bakışta hiçbir ilgisi yok gibi duruyor. Ama aslında bu iki alakasız gibi görünen olayı birbirine bağlayan, ülkelerin adeta D N A'sını oluşturan çok temel ve güçlü bir kavram var. İşte o kavram bu. Hukukun üstünlüğü. Kulağa biraz akademik geliyor olabilir ama aslında çok basit bir benzetmeyle anlatabiliriz. Düşünün ki her ülkenin bir işletim sistemi var, tıpkı bilgisayarlarımızdaki gibi. İşte hukukun üstünlüğü, o ülkenin görünmez ama her şeyi çalıştıran işletim sistemidir. Peki tamam, kavram kulağa hoş geliyor da bu ne demek tam olarak? Yani pratikte bizim hayatımızda ne anlama geliyor bu görünmez kurallar? Avrupa Komisyonu'nun tanımına bakarsak diyorlar ki bu öyle bir ilke ki hem birey olarak bizim haklarımızı güvence altına alıyor, hem iş dünyasının önünü açıyor, hem de en önemlisi demokrasinin temelini oluşturuyor. Yani her şeyin dayandığı o ana kolon gibi bir şey. İyi de bu sadece soyut bir kavram değil. Yani bir ülkede hukukun üstünlüğü var mı, yok mu, ne kadar var? Bunu ölçebiliyor muyuz? Evet, ölçebiliyoruz. Dünya çapında birçok kuruluş bu işletim sisteminin ne kadar sağlıklı çalıştığını gösteren somut endeksler, adeta birer karne hazırlıyor. Mesela Freedom House gibi organizasyonlar tam da bunu yapıyor. Ülkeleri siyasi haklar, sivil özgürlükler gibi kriterlere göre puanlıyorlar. Bu sayede de elimizde dünya genelinde özgürlük ve hukukun durumunu gösteren bir nevi anlık bir fotoğraf oluyor. Bakın mesela şu tabloya. Finlandiya gibi ülkeler yüz üzerinden yüz alarak zirvede. Ama diğer yanda Afganistan gibi ülkelerde bu puan tek hanelere kadar düşebiliyor. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Özgür ve özgür değil statüleri arasındaki uçurumu net bir şekilde ortaya koyuyor. Peki bu rakamların ne anlama geldiğini daha iyi anlamak için gelin somut bir örneğe bakalım. Mesela Türkiye'nin iki bin yirmi bir Dünya Adalet Projesi Endeksindeki sıralaması yüz otuz dokuz ülke içinde yüz on yedincilik. Bu sadece bir sayıdan, bir istatistikten çok daha fazlası aslında. Peki böyle bir sıralama neyi ifade ediyor? Aslında bu genel puan birçok alt başlıktan oluşuyor. Yani hükümetin yetkilerinin ne kadar denetlendiği, temel hakların ne durumda olduğu, yolsuzlukla mücadele gibi. Bütün bu alanlardaki performans birleşip o genel karne notunu ortaya çıkarıyor. İşte şimdi en can alıcı sorulardan birine geliyoruz. Tamam, bu sıralamalar önemli de bir ülkenin demokrasi karnesinin zayıf olması ekonomisini, yani cebimizi nasıl etkiliyor? Arada nasıl bir bağ var? Aslında cevap oldukça basit ve Dünya Gazetesi'nden alınan bu alıntı durumu çok güzel özetliyor. Kimse hukukun üstünlüğünün aşındığı bir ülkeye uzun vadeli yatırım yapmak istemez. Bu kadar net.
Ve bu durum adeta bir zincirleme reaksiyon başlatıyor. Şöyle düşünün, hukuk zayıflayınca ne olur? Öngörülebilirlik ortadan kalkar. Yani oyunun kuralları her an değişebilir. E, yatırımcı için bundan daha korkutucu bir şey yoktur. Risk artar ve doğal olarak sermaye daha güvenli limanlara doğru kaçar.
Çünkü bakın, Dünya Bankası gibi, Avrupa Yatırım Bankası gibi devasa kuruluşlar bir yere para aktarırken sadece projenin karlılığına bakmazlar. Asıl baktıkları şey güçlü kurumlardır. Yani sordukları soru şudur: Ben buraya yatırım yapıyorum ama yarın bir mahkeme kararıyla veya bir gecede çıkan bir yönetmelikle her şey alt üst olabilir mi? İşte bu güveni veren tek şey o ülkenin sağlam hukuk sistemidir.
Peki, tüm bunlar pratikte nasıl iki ayrı dünya yaratıyor? Yani hukukun üstün olduğu bir ülkeyle olmadığı bir ülke arasında ne gibi farklar var? Gelin şöyle bir karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi bir tarafta öngörülebilirlik, yatırım, güvence altına alınmış haklar var. Diğer tarafta ise tam bir belirsizlik, siyasi risk ve sürekli bir endişe hali. Aslında bütün mesele tek bir kelimede düğümleniyor: güven. Hukukun üstünlüğü bir ekonomi için adeta toprağın kendisidir. Toprak sağlamsa yatırımcı güvenle tohumunu eker, o ekonomi büyür. Ama toprak kaygansa kimse oraya bir fidan bile dikmek istemez. Şimdi küresel endekslerden, yatırımcılardan, büyük kurumlardan bahsettik. Peki bütün bu anlattıklarımızdan bizim çıkarmamız gereken ana fikir ne? Bu konunun bizim gündelik hayatımızla ilgisi ne? Çıkaracağımız en temel ders şu: hukukun üstünlüğü hem ekonomik istikrarın hem de bizim bireysel özgürlüklerimizin temel taşıdır. Bu ikisi birbirinden ayrılamaz. Yatırımcı güveninden tutun da bizim en temel ifade özgürlüğümüze kadar her şeyi bu ilke belirliyor. Kısacası demokrasideki bir zayıflama, elinde sonunda kalkınmada yani refahta da bir zayıflamaya yol açıyor. Bu neredeyse bir doğa kanunu gibi.
Peki bütün bunlardan sonra asıl soru şu. Sizin yaşadığınız yerde bu görünmez kurallar ne kadar sağlam işliyor? Üzerinde düşünmeye değer bir soru, değil mi? Çünkü bu sorunun cevabı sadece bugünün ekonomisini değil, hepimizin geleceğini şekillendiriyor.